Lazer epilasyon sadece tüyleri yok etmekle kalmaz, aynı zamanda bazı hastalıkların iyileştirilmesinde de son derece faydalıdır. Bunlardan biri halk arasında kıl dönmesi olarak bilinen pilonidal sinüs problemidir. Görsellerde de göreceğiniz gibi kişiye çok büyük sıkıntı verebilen, hatta ileri boyutlarda ameliyata kadar gidebilen bu problem tekrarının önlenmesi adına mutlaka lazer epilasyon önerilir. Hekimler tarafından da önerildiği ve reçete edildiği bir gerçek. Bir diğer sağlık anlamında ve estetik anlamında da oldukça büyük kaygı ve sıkıntı yaratan batık problemi. Batık problemlerinin de engellenmesi için ve pürüzsüz bir cilde kavuşmanız için lazer epilasyon protokollerimizi deneyimlemek, hissetmek anlamında Doktor Prince Yalova'ya sizleri bekliyoruz. Işıltıyla ve sağlıkla kalın. Lazer epilasyon sadece tüyleri yok etmekle kalmaz, aynı zamanda bazı hastalıkların iyileştirilmesinde de son derece faydalıdır. Bunlardan biri halk arasında kıl dönmesi olarak bilinen pilonidal sinüs problemidir. Görsellerde de göreceğiniz gibi kişiye çok büyük sıkıntı verebilen, hatta ileri boyutlarda ameliyata kadar gidebilen bu problem tekrarının önlenmesi adına mutlaka lazer epilasyon önerilir. Hekimler tarafından da önerildiği ve reçete edildiği bir gerçek. Bir diğer sağlık anlamında ve estetik anlamında da oldukça büyük kaygı ve sıkıntı yaratan batık problemi. Batık problemlerinin de engellenmesi için ve pürüzsüz bir cilde kavuşmanız için lazer epilasyon protokollerimizi deneyimlemek, hissetmek anlamında Doktor Prince Yalova'ya sizleri bekliyoruz. Işıltıyla ve sağlıkla kalın.